Herkese merhabalar. Freelance olarak geliştirme yapan kişiler çoğunlukla evlerinden ya da benzer ortamlardan geliştirme süreçlerini devam ettirirler. Ama iki bin onlu yılların sonlarına doğru özellikle pandeminin de etkisiyle beraber şu aşamada uzaktan çalışma daha da yaygın hale geldi. Şu an benim gibi tam zamanlı olarak çalışıp evinden geliştirme süreçlerini devam ettiren birçok geliştirici mevcut. Bununla alakalı hibrit çalışan şirketler var. Tamamen remote'a dönen var. Ya da pandeminin artık bitme arefesinde tekrardan ofise dönme gibi seçenekleri sunan şirketler de var elbette. Ben bugün size yine biraz önce dediğim gibi uzaktan ama tam zamanlı bir geliştirme yapan çalışan olarak kendi masaüstümün düzeninden bahsediyor olacağım. E, Teknik bir içerik değil. İşte şu cihaz var, şu faydasını görüyorum, şu donanım vesaire öyle değil. Tamamen masamın üstünde ne var, neden var, bununla alakalı e, bazı önemli noktaları vurgulamak istiyorum. E, bu noktada ilk olarak hatırlatmak istediğim şey masa düzeninden daha önce oturduğumuz alan. Maalesef ki birçok geliştirici koda çok odaklandığı için çok fazla ekrana yanaşıyor ve çok fazla bir eğiliyor. Bu da uzun vadede kas ve iskelet yapımıza zarar verebilir. E, lütfen dik oturmaya gayret edelim. Şu an ekranın yanında gördüğünüz çizimde de esasında burada geliştiricinin çok suçu yok. Yani kendi oturuşu doğru olabilir ama masa çok aşağıda olduğu için mecbur eğilme ihtiyacı duymuş. Aslında neden sonuç ilişkisine burada bakmak lazım. O yüzden monitörünüzün tam karşıda olacak şekilde yerleşimi çok büyük önem arz ediyor. Bunu söyleyerek e, içeriğime başlamak isterim. Önce sağlığımız. Evet, şimdi karşınızda benim masa üstü yapım. Evet, e, ana geliştirme e, cihazı olarak MacBook Pro e, M bir işlemcili bir cihaz kullanıyorum, on altı inç. Dediğim gibi teknik donanım bahsetmiyorum ama burada on altı inç olduğunu vurgulamak isterim. E, geniş ekran gerekiyor kod yazmak için. Yani ekrana çok böyle eğilip yaklaşmamak adına işte yüksek font kullanmanız gerekiyor. Yani olağandan aşağıya bir font yüksekliği kullanmamanız gerekiyor. E bir de siz ekranın yanına simülatör açtınız, tablet, telefon vesaire. E, kod yazdığınız alan iyice daralıyor. Bu, e, bunun için küçük ekranlı, e, cihazları pek tavsiye etmiyoruz. Benim kişisel MacBook Pro'm on üç inç. E, esasında biraz zorlanıyorum orada ya da sürekli on altı inçten on üçe geçtiğim için belki nispi bir farklılık da olabilir. Evet, cihazım bu. Ha, cihazım için şunu yaptım. Bir stand aldım. Ee, biraz daha şu an tam zaten kameraya bakışımdan da belli oluyordur. Tam, e, cihazla karşı karşıya aynı hizadayız. O yüzden pek eğilme gibi bir durumum olmuyor. E, tabii aldığım stand ne? Esasında bu da, e, Oldukça sade, çok alternatifler var ama ben normal Ikea'dan yirmi liraya şöyle L şeklinde masanın üzerine koyup bilgisayarımı koyabildiğim bir stand. Arka tarafında boşluk vesaire çok ısınma olmadığı için herhangi bir ilave soğutucu donanımına da ihtiyaç duymuyorum. E, tablet vesaire için de kullanabiliyorsunuz. Tavsiye ediyorum. E, Ikea'da vardı, farklı yerlerde de vardır muhakkak. E, bu tarz bir plastik stand işimi e, oldukça görüyor iki buçuk senedir. E, bilgisayarla alakalı çok dediğim gibi e, ilave detay konuşmak istemiyorum ama on altı inçin de yetersiz olduğunu söylemek isterim. Biraz sonra alternatif olarak ne yapıyorum bunu da konuşuyor olacağız. Bu ana ilk baktığım ekranda iki farklı öğe daha var. Bunları konuşalım dilerseniz. Birincisi mantar pano. Ekranımın hemen üzerinde duruyor. Burada neler yer alıyor? Evet, fiziki ufak tefek notlarınızı böyle e, raptiye ile yerleştiriyorsunuz, sabitliyorsunuz. Ama bunun haricinde ben e, Kanban'la e, orada yapılacak, devam eden ve tamamlanan diye üç ayrı sütun tutuyorum. Trello'yu ben kişisel e, işte topluluklar olsun, eğitim faaliyetleri olsun Trello'yu aktif kullanıyorum proje yönetimi için, içerik yönetimi için. Onun haricinde iş süreçlerimde de Jira'yı zaten aktif olarak kullanıyorum. Ama bunun haricinde e, biraz daha olayları yukarıdan bakabileceğim e, notları fiziken buraya giriyorum. Her daim önümde oluyorlar çalıştığım sürece. Biraz daha kariyer hedefleriyle alakalı diyebiliriz. Bu tip şeyleri mantar panoda tutuyorum. Hani fiziki bir not tutma ortamınızın da olmasını tavsiye ederim. Çok memnunum bu durumdan. Ee, hani eğer şey olsa onu da paylaşmak isterim ama açıkçası o da benim özelim olsun. Neler var orada şu an yer alıyor gibisinden. Ama bir tanesi de mesela devam eden de şu an bu içeriği oluşturmak vardı. Peki devam edelim. Ee, tam karşımda bir de aydınlatma var. Ring light diye işte çember ışık şeklinde de herhalde adlandırılıyor. Bu da gerekli. Sürekli işte içerikler hazırlamak, tamam herkes bunu yapmıyor ama ister istemez sürekli toplantılara vesaire katılıyoruz. Remote olarak uzaktan çalışan kişiler olarak. E burada da bir dairesel ışık, esasında çembersel ışık e, büyük fayda sağlıyor. Tek bir noktadan e, ışığın gelmesinden ziyade bir dairesel şeklinde gelmesi e, oldukça işe yarıyor. Tabii e, çok zorunlu bir şey değil. E, ama işte odanızdaki ışık kombinine göre, örneğin benim yan taraftan ışık geliyor. İşte tavandan gelen ışık biraz arkamda kalıyor vesaire. Bu tip durumlarda da kendinizi daha iyi gösterebilmeniz için bu tarz bir ışık lazım oluyor. Taşınabilir versiyonları var. Onları da kullanabilirsiniz ama ben genelde içeriklerimi önceki videolarda da gördüğünüz üzere genelde aynı masa üzerinde gerçekleştirdiğim için ben masaya monteli versiyonu almıştım. Oldukça da e, memnunum. Peki devam edelim. E, burası için böyle üç farklı öğeden bahsettik ilk aşamada. Sonrasında iPad. Bundan bahsedeceğim. Bu bir benim için test cihazıdır. E, ama daha büyük faydasını gördüğüm bir nokta var. Ha, test cihazlarım şunlar diye bahsetmiyorum ama iPad'in benim hayatımda özel bir yeri var.
İkinci monitör olarak kullanıyorum ben iPad'i. Evet, biraz küçük kalıyor. Ee, ama belli şeylerde işimi görüyor. Mesela günlük mesai süreçlerimde Jira'yı sürekli takım lideri olduğum için gözümün önünde durması gerekir. Tık Jira'yı oraya taşıyorum. Ya da onun dışında bir simülatör e, vesaire farklı çok fazla cihaz ekranda açık olduğunda yine ikinci monitör olarak oraya taşıma işlemini e, gerçekleştiriyorum. E, neden bunu aldım? Hani ilave bir monitör almadım. Bu nokta benim için önemli. Bahsetmek isterim. E, mobil uygulama geliştiriciler, özellikle freelance olan arkadaşlar e, biraz sabit olmamalılar. Portable ve taşınabilir halde olmaları lazım. Evet, çoğunlukla bir dizüstü bilgisayar kullanıyoruz zaten. Bu konuda özgürüz ama ikinci monitörüm de öyle olsun isterim ben. Tutup da bir e, monitörü sırtlayıp bir kafeye vesaire gitme şeyim olmaz. Evet, genelde bu tip yerlerde çalışırken zaten tek monitör yeterli olabilir ama ben freelance olarak çalıştığım dönemde bunun çok faydasını gördüm. Gittiğim X bir yerde ikinci monitörümde tık tablet olarak koyarak bunu gerçekleştirdim. Ya da işte müşteriyle çok sık e, görüş, fiziki görüşme gerçekleştiriyorsanız e, onun eline tableti veriyorsunuz. Anında yaptıklarınızı böyle karşılık gösterebiliyorsunuz. Ekran yansıtma yapabiliyorsunuz. O açıdan kullanışlı. Standart bir iPad. E, evet ben bunu şu an bu şekilde kullanıyorum. E, günlük faaliyetlerimde kullanıyorum. Bir tablet kişisel ihtiyaçlarımda. E, simülatör olarak e, düzeltiyorum. Uygulamamı test etmek için kullanıyorum. Üçüncü olarak da monitör olarak kullanıyorum. Ama esas benim hani bunu yan monitör olarak kullanmak amacım, e, bunu satın alırken ki amacım bu değildi arkadaşlar. Ne yapıyordum? E neden bu noktaya geldi? Şimdi e, freelance çalıştığım dönemde zor bela üç ay işte para biriktirdim. Bir MacBook Pro cihaz aldım. Ama sonrasında gördüm ki benim bir tane de iOS işletim sistemli cihaza ihtiyacım var. E, iPhone almak da ikinci el iPhone almak ya da çok çok düşük model bir sıfır iPhone almaya çok sıcak bakamadım ne yazık ki. E, bu durumda iPad neden olmasın gibi bir e, düşünce içerisine girdim. O zaman için de bir iPad almak çok mantıklıydı. Aldım. O açıdan da çok memnunum. İyi ki almışım. E, şu an iPad fiyatları da pahalı ama o zaman da pahalıydı iki üç sene öncesi. Ben de şöyle yaptım. E, güncel bir cihaz da olması gerekiyor. Dedim ki bir iPad al. Air ya da Pro herhangi bir şey yok. Standart on iki nokta dokuz inç olması lazım. Öyle bir iPad aldım. Ve de o zaman için yedinci nesil vardı, e, satılıyordu. Ben bir önceki nesil aldım. altıncı nesil aldım. E, piyasa fiyatının yenisi çıktığı için bir tık daha fiyatları düşmüştü. O açıdan böyle bir kombin yapacaksanız, iPhone almayıp iPad tercih edecekseniz iPad'i, e, tercih ederim. Bir önceki nesil alırsanız biraz daha ekonomik, e, olabilir.
E, iPhone fiyatları şu an iyice arttı. Tabletler de artıyor ama her daim tabletler G S M özelliğinin olmamasından dolayı belli modellerde fiyat olarak biraz daha aşağıda, e, oluyorlar. Evet, ikinci monitör olarak kullanıyorum. Çok memnun olduğumu bir kere daha dile getirmiş olayım. Onun haricinde, e, kendi MacBook Pro'm da var. O da şu an ekranın alt tarafında gözüküyor, altı, e, numarayla işaretli olan yerde. Onu da ikinci monitör olarak kullanabiliyorum ama orada çözünürlük çok kifayetli değil maalesef. Bir uyumsuzluk var. E, on altı inç ile on üç nokta üç inç, on üç nokta üç inç arasında çok bir uyum sağlayamadım. O yüzden onu pek tercih etmiyorum. Ee, onun haricinde test cihazları. Ee, dediğim gibi cihazlarında neler olduğunu çok donanımsal olarak içerisine girmeyeceğim ama bu standların kullanımını, e, çok tavsiye ediyorum. E, sürekli şöyle bir, e, metal alaşımlı bir, e, stand olursa yazdığınız kodun kabloyla bağladığınızda vesaire anında karşılığını görebiliyorsunuz. E, direkt hatta bunu da biraz daha şöyle yukarı taşıyaraktan, e, kullanım daha mantıklı olabilir. Biraz daha göz göze gelmeniz, aynı hizada olması yatayda önem arz edebilir. E, bu noktada şöyle bir tavsiyem var. Android için aktif kullandığım bir debugging seçeneği var. Kablosuz debugging. Bakın benim masamın üstünde şu an üç farklı ekran göstereceğim. Üçünde de kablo neredeyse yok. E, bir tek hani sürekli illaki kablo olan var. Bir Light'ın, e, ışığın bir kablosu var. Bir de MacBook, e, önümdeki MacBook Pro'nun bir elektrik kablosu var. Onun haricinde kablo bulundurmuyorum. Onu da parça parça bahsedeceğim. Özetle Android tarafında kablosuz debugging özelliği de var. Bu size çok iyi bir deneyim sağlıyor. İşte ekranı yatay, dikey geçişlerini vesaire test etmek istediğinizde kablo varken oldukça zor bir süreç oluyor. Can sıkıcı olabiliyor. Gerçeği yansıtmadığını düşünebiliyorsunuz. O açıdan kablosuz debugging'i tavsiye ederim. E, bu arada, e, iPad de kablosuz olarak bağlı. Yaptığınız işleme göre biraz daha şarjdan yiyebiliyor ama normal şartlarda mesai saatlerimin büyük bir çoğunluğunda pek ortalıkta bir kablo olmuyor diyebilirim. Evet, devam edelim. Ee, başka neler var? Ek masamın sağ tarafına baktığımızda ise, e, mouse'umdan bir bahsedeyim. Mouse olarak, e, Logitech'in M üç yüz elli mouse'unu kullanıyorum. Bluetooth'tan, e, Bluetooth ile bağlantı gerçekleştiriyor olması benim için önemliydi. İlave bir aparat, U S B adaptör vesaire, e, wireless adaptör vesaire takmak istemiyorum. Zaten Mac'lerin, e, girişleri, e, biraz sayı olarak kısıtlı. E, o yüzden ilave bir girdi istemiyordum. Tamamen Bluetooth özellikli bir, e, mouse'a ihtiyacım vardı. Xiaomi'ninkini çok beğenmemiştim performans olarak. E, Microsoft'un da aynı şekilde. O yüzden Logitech'inki, e, M üç yüz elli, e, oldukça memnunum. iki buçuk yıl oldu herhalde. E, henüz bir sorun çıkarmadı. Ve pil ömrü de çok iyi. Yani beş altı ay olmadan pil değiştirmiyorum. Öyle söyleyeyim. Oldukça memnunum. Çok daha yeni versiyonları çıkmıştır. Dediğim gibi ben iki yıl önceki aldığım donanımı Sizlerle paylaşmış olmak isterim. Yine mousepad olarak da çok mütevazi bir mousepad kullanıyorum. Oldukça da işimi görüyor. İstediğim yere de taşıyabiliyorum. Çok böyle, e, tabii ki tercih meselesi ama biraz daha minimalist çalışmak herhalde, e, beni daha mutlu ediyor. Evet, birçok test cihazım var. sekiz numarada görüyorsunuz. E, iki bin on beş modelden işte iki bin yirmi iki model telefonlar, iOS, Android karışık. Bunlar da hani işim gereği sürekli elimin altında bulunması gereken cihazlar. Şarjlarını sürekli yüksek tutmaya çalışıyorum. Genelde işte release öncesi, e, kendim fiziki testler yaparken aa, şarjları yokmuş vesaire. Esasında bu biraz can sıkıcı olabiliyor. O yüzden şarjları dolu bir şekilde onları da şöyle el mesafemde tutmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bir başka husus içecek mevzu. Daha işte bilgisayar teknolojiden biraz daha uzaklaşalım. Biraz daha sağlık diyelim. Ee, uzaktan çalışan birçok kişi bireysel çalışıyor. Bunu çok, e, gözlemledim. Sürekli konuşamıyorsunuz. E, bu tip durumlarda da ağız kuruluğu vesaire. Zaten bakın su içmemiz gerekiyor. Şu ne yazık ki şu suları gözümüzün önüne koymadığımız sürece pek tüketmiyoruz. Sağlık açısından zaten işte miktarı unuttum ama, e, hani yetişkinlerin şu kadar bir su içmesi gerekiyor en az gibi şeyler ve var ve hep bunun altında kalıyoruz. Lütfen bol bol su için. İşte bir çayınız, kahveniz hangi zevkinize göre sürekli önünüzde bulunsun. Yudumlayın, için, biraz daha keyif verir. Hani bunu da bir hatırlatmış olmak isterim. Sürekli önümde bardağım bulunur. İşte Türk kahvesiyle filtre kahve mesai saatlerimin benim de vazgeçilmezlerindendir. Bir de, e, son bir iki madde var. Onlardan bahsedeyim. E, görüyorsunuz analog bir, e, saat var. Neden? E, saat bilgisayarda var, tablette, telefonda, her yerde şu an saati görebiliyorum ama analog olarak görmek beni daha çok mutlu ediyor. Daha çok algılayabiliyorum. Hani herkesin öğrenme, algılama yöntemi farklıdır karakteriyle, mizacıyla, e, ilişkili olarak. E, ben fiziki olarak görmek beni daha mutlu ediyor. Bir de bu benim için bir, e, bu teknolojik cihazlar dışında bir, e, öğedir masamın üzerinde. Farklı şeyler de kullanabilirsiniz. İşte Flutter developerlar işte dash koyuyorlar, peluş oyuncak. Farklı şeyler koyuyor, Lego oyuncakları vesaire. Herkes böyle biraz daha renklendirmek için bir şeyler koyuyor. Burada evet bir şeylerin salt her şeyin yazılım, teknik, donanım olmasından ziyade böyle ufak tefek şeyler sizi biraz daha özel hissettirir, mutlu hissettirir. Burada şu hatırlatmam olsun. Çok da fazla şey koymayın. Dikkat dağıtır. E, o yüzden az olsun, öz olsun, ufak. Siz de çok bağdaşan böyle bir anahtarlık olur. Ne istiyorsanız bir muhabbet kuşunuzun kafesi vardır, onu koyun vesaire. Ama aşırı fazla, e, dikkat dağıtıcı nesneden, özellikle çok farklı renkli nesnelerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Son madde. Defter. Benim için en önemli madde. Freelance olarak çalıştığım dönemde de şu an içinde. E, şu an için biraz işim gereği sürekli yeni bir sayfa açıp işte bugün yapılacaklar, ekiple alakalı notlar vesaire diyorum ama esas da bakın, e, fiziki olarak bir şeyleri not etmek oldukça önemli, oldukça fayda sağlıyor.
E, şu an işte macOS işletim sistemiyle iOS işletim sistemi cihazlar kullanıyorum. Orada bir not uygulaması her yere benim notlarımı taşıyor. Evet, bu çok güzel bir imkan. Kullanıyorum ama e, bazı notları kağıt üzerinde tutmak daha iyi ol-, oluyor. İşte çizimler vesaire yapıyoruz vesaire. E, bunlar için de çok büyük, e, fayda oluyor. Belki benim için gelenekselci biraz fazla diyebilirsiniz ama inanın çok mutlu oluyorum. Bir işi planlarken öncesinde bir taslak tasarım yapmak istiyorum. Belki bir algoritma yazacağım. Bunu kağıt üstünde yapmak benim için daha, e, bir kolaylık oluyor. Ve de bu bilgisayar ekranları her ne kadar eskisi gibi, e, sağlıksız olmasa da yine de biraz uzak durmakta fayda var. Günümüzün zaten büyük bir çoğunluğunu ekran karşısına geçiriyoruz. E biraz da kağıda bakalım değil mi? Yani sahile vesaire gittiğimde MacBook pek taşımam. Onun yerine ben yapacağımı kağıtta yaparım. Kağıtta yapınca inanın, e, bilgisayar başındaki geçireceğim süre azalıyor. Burada tüm kurguyu yapıyorum. Bakın tasarım da olsun, kod da olsun, farklı bir etkinlik organize ediyorsunuz vesaire. Bunları kağıt üzerinde yapmak biraz daha işleri kolaylaştırıyor. Bilgisayarda çok fazla kafanız dağıtabiliyor. Tarayıcıda böyle elli altmış tane sekme açıksa eyvah eyvah geçmiş olsun. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. Ee, bilgisayarı her yerde, şimdi masaüstü düzeninden konuşuyoruz ama şunu diyebilirsiniz. Yani ben işte kanepede uzanırken kod yazıyorum. Bu iyi oluyor vesaire. Saygı duyarım. Herkesin, e, kendi yoğurt yiyişidir. Ama böyle şezlong üzerindeki, e, kod yazma fotoğrafları yakında çıkar. Havalar iyice, e, açmaya başladı. Burada genç arkadaşlar için şunun hatırlatmasını yapayım. Esasında remote olarak çalışma, uzaktan çalışma sizin ofistekini masa sandalyenizin başka yere taşınmış, e, halidir. E, farklı aktiviteler yapıyorken kod yazmak sizin çok dikkatinizi dağıtabilir. Yani bir şezlongda uzanırken kod yazmanın, e, çok kifayetli olmayacağını düşünüyorum. Ha, bu şekilde verilen, ben de belki öyle poz <laughs> vermişimdir ya da vereceğimdir. E, hani bunda bir şey yok. Ha, bu biraz daha esnekliği göstermek adına biraz daha mübalağalı bir takım, e, içerik gösterimler oluyor esasında. Bunu söylemiş olayım. E, kısaca özetleyelim. Kendinize ait bir masa sandalye, o da olmasa bile bir masa sandalye muhakkak olsun. Remote ya da freelance olarak çalışıyorsanız masanızın üzerinde size çok fazla masraf çıkarmayacak, e, süreçlerinizi optimize edecek öğeler, cihazlar, e, bulundurun diye tavsiye etmiş olayım. Evet, ek-, bugün ben ekranda, e, kendi masa düzenimi paylaştım. Sizler de kendi tecrübelerinizi paylaş-, e, paylaşırsanız onları da memnuniyetle dinlemek isterim. Sağlıcakla kalın efendim.